Buradan Murat abiye bir şey söylemek istiyorum. Murat abi beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Müthiş şanslı bir adamsın, müthiş bir akraban var. Keşke böyle olsa herkesin akrabası.
Çok teşekkür.
Çok şanslısın.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok şanslısın abi. Bu kadar iyi bir ailen var.
Sağ ol Ayça.
Akraban var.
Akraba iyi olur da karşıdaki insanın da önce kendi hatalarını, kendi kusurlarını görmesi gerek.
Sen nasıl buldun Mehtap? Pardon.
O yüzden Ayça ne yaptığını, ne yapmaya çalıştığını anlıyorum.
Ne alaka ya?
Bence sessiz kal biraz ve sessiz kal ki en azından insanlar bak hatasını kabul etmiş, sessizce oturuyor diyebilsinler.
Ne alaka şimdi bu? Emre'den karışıyor bu durum, onu anlamadım.
Tamam mı?
Lafımı veriyor.
Yani sen burada akrabalara laf atarken kimin hangi akrabasına sen ne ima ettiğini ben anlayabiliyorum.
Ben Aslı teyzeyle alakalı bir şey söyledim mi? Kusura bakma canım da sen öyle anlamak istiyorsun.
Senin karşında çocuk yok.
Öyle bir durum söz konusu değil.
Senin karşında çocuk yok Ayça.
Hiç kusura bakma yani.
Tamam mı?
Teşekkür ederim Emre, farkındayım.
Hiç kusura bakma.
Terbiyeni takın lütfen, olur mu?
Ben çok terbiyeliyim, bunu senden öğrenmeyeceğim.
Emre bugün zannediyorum burada gerginlik yaşandı ya kızlarla Hakan Bey arasında,
Ve hiç ilgisi yok yani. Boşuna bana saldırma oradan.
Hayır Seda Hanım, onun ne demek istediğini ben
Mehtap'ın kuzeni arasında.
Emre zaten gerçek yüzünü gördü
anlıyorum.
Ayça onunla kıyaslıyor
Ayça'nın.
İşte ama anlayana Seda ablacığım.
galiba Mine Hanım'ı ve bu şekilde.
Kusura bakma yani. Bu konuda sen beni suçlayamazsın canım.
Seda Hanım zaten Ayça'nın konuşmasında bir ima var zaten.
Ya seni zaten bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senin
O da onu anladı.
Mehtap bana kalkıp Emre'yi ve bana kalkıp sakın Emre'yi savunma.
özrün kabahatinden daha büyük zaten.
Savunacağım.
Sakın savunma. Sen erkeklerin yalakası olduğun için normaldir.
Her zaman yaptığım gibi.
Sakın bana savunma. Ben onu hangi ima...
Ben kimsenin yalakası değilim. Burada Murat'a yalakalık yapan sensin.
Mehtap bak ben onu hangi imada söyledim, söylemedim bunu ben iyi biliyorum. Emre nasıl anlıyor beni ilgilendirmiyor.
Aynı şeyi anlamamız ne tesadüf değil mi?
Bana sakın savunma kimseyi.
Aynı şeyi anlamamız ne kadar tesadüf
Bak.
Mehtap sakın.
değil mi?
Beyniniz aynı çalışıyordur.
Hı hı.
Bu evde başka böyle anlayan
Anladın mı?
Normal aynı memlekettendir.
oldu mu?
Anladın mı?
Evet.
Senin özrün gerçekten kabahatinden büyük ya.
Özürle ne ilgisi var Emre?
Sen insan falan değilsin.
Yok, yok, tamam, sessiz ol, tamam.
Biz hadi Mine Hanım'a tekrar dönelim.
Pardon ben bunu herkesin ailesi için söylüyorum.
Mine Hanım'a tekrar dönelim.
Sessiz ol, tamam.
Sen insan falan değilsin.
Mine Hanım'a tekrar dönelim. Orada bir tek şey senin de dikkatini çekmiş belli ki.
Dengesiz ya, beni delirtme.
Aynı apartmanda mı yaşıyorsunuz sorusu. Yani evlenirsem ben de o apartmana mı gelin gideceğim sorusu.
Yok, sonrasını izlerseniz zaten fark edeceksiniz.
Hayır. Rahatsızlık verir mi böyle bir şey sana?
Hayır, vermez.
Heh, onu sormak istedim. Çünkü orada bir duraksama sezdim.
Hayır, tam tersine ben şey söyledim. Belli bir yaşta insanlar ve ben Yaren 9 yaşında bir kız çocuğu. Ben de mesela hani gireceğiz birdenbire, dedi ki biz misafir falan çok severiz. Ben de dedim ki biz misafir gelmeyeceğiz. Hani ömür boyu geleceğiz, kafanız kaldırabilecek mi bizi? Açık açık da sordum, dedi biz çok severiz çocuk. Ki Murat da çocuğa, ben bunları burada açık açık konuşmak zorundayım.
Senin de için rahat olur. 9 yaşındaki çocuk teyzesiyle, annesiyle, kuzeniyle.
Hı hı.
Yok, ben bunu bir gelin adayına da sormak zorundayım. Çünkü herkes aile içine aynı apartmana girmeyi kabul etmeyebilir, öyle değil mi?
Hayır hayır, bu benim özlediğim bir şey. Daha sonrasında hani insan anne baba çocuk bir evde oturmayı özler mi? Ben 9 senedir buna hasret yaşıyorum. Ve ben acaba Murat'ın kafası, annesi, Murat'ın annesinin kafası bunu kaldırabilir mi diye sordum hani açık açık.
İnsan özler.
O da çok güzel cevap verdi. Hani işin ötesini düşünmek lazım. Şimdi hep burada durmayacağız çünkü. Ben kızımı alıp yerleşeceğim.
Evet.
Kaynanama yakın yaşamam diyen kendisiydi kaynanasından. Çok çektiğini söylüyordu. Şimdi ne oldu da?
Kim söylüyor?
Sen söylemedin mi sabahın köründe kapımı çalıyordu, halı yıkayacağız diyordu.
Ben Murat'tan bahsettim ama canım.
Diyordun eskisi için.
Karı, koca, anne baba ve çocuktan bahsediyorum.
Tamam anne kaynanamla yakın yaşamak istemiyorum diyen bunu sendin. Ne çabuk kararların
Anne, baba ve çocuktan
Ya unutuyor, her
değişti.
bahsediyorum.
söylediğini unutuyor, ben size diyorum.
Ay sen var ya kendinle çelişiyorsun.
Seda Hanım, ben buraya ilk girdiğim ki Mehtap'la
Yemin ederim sus ya.
Ya bir de kaynana var, kaynana var.
buradaki, yani buraya ilk girdiğim ki düşüncelerimle bir erkeğe bakış açısı, şu anki düşüncelerim o kadar çok değişti ki aday şekli bile değişti bende.
Sus Allah aşkına. Sus yani. Ya he he. Ya he he diyoruz ona biz.
Her gün istediğin erkek de değişiyor zaten, normaldir.
Aynen öyle. Aynen.
Mine Hanım'ı ben de görsem yumuşardım ve kaynanadan korkmazdım, onu söyleyeyim yani.
Evet, çok yumuşak bir aile. Gerçekten çok tatlılar.
Hatta yani gidip sığınasım gelirdi. Hani öyle bir şefkatle gelmiş.
Evet, evet, çok tatlılar.
Şimdi az önce Emre'nin bu çıkışı bana bugün Emre için yapılan bir sohbeti hatırlattı. İlginç de geldi o sohbet. Bakalım buna katılacak mı ev sakinleri ve sevgili izleyiciler bu görüşlere hanımların konuştuğu?
Ne ismini, ne sesini, ne suratını görmek bile istemiyorum. Programı izleyince var ya böyle geçiyorum onu. Ne varsa ona geçiyorum.
Dün böyle yapıyor. Son gülen iyi güler, son gülen iyi güler.
Ya ben onu da anlamadım.
Neyi o? Sonradan burada ben sorduğumda çevirdi. Yani o dilinin dişinin arasında söyledi. Ben tekrar kazanacağım falan.
Dedi ya, Dedi ya sana hani tekrar devam edeceğim, Emre peşinden koşacağım.
Dedi de.
Onun için
sence ne kadar inandırıcıydı?
Bana dedi ki vallahi isteyerek yapmıyorum dedi. Ben dedi düşünmeden çıkıyor ağzımdan. Ne yapacağımı şaşırıyorum dedi. Kafam karma karışık olmuştu.
Öyle bir model mi var ya? Demek ki düşünmek
Sorumluluk sahibi olacak abi.
Kafası nasıl karışabilir ki abi?
O da bahane.
Abi ben söylediğimi söylüyorum. Ben burada kimseyi korumuyorum.
Anlıyorum, yok
ben sadece aramızda konuşulanları şu anda burada söylüyorum
sen onun söylediklerini bana anlatıyorsun. Ben de işte onun söylediklerini yorumluyorum kendimce. Çünkü tanıdığım birisi. Yani zaman geçirdiğim birisi. O yüzden
başından beri de söylüyorum. İlk olan olaydan beri de söylüyorum. O yüzden artık anlamıyorsa anlamayacak.
Bak şimdi abi. O çiçeği kaldırıp götürüp atan insan ne kadar kendinden emindi değil mi?
Evet.
Ne kadar emindi kendinden.
Evet.
Hiçbir an tereddüt etmedi. Şimdi mi tereddüt ediyor? Bak bir kere Ben onun dürüstlüğünden şüphe ediyorum.
çözemiyorum ne olduğunu.
Tamam mı? Dürüst gelmiyor. Yani bu da zaten en temel sebep.
Haklı.
En temel sebep.
Abi
dürüstçe şunu bile beceremedi yani. Arasındaki geçen konuşmayı bilmem neyi hani gelip o görüntüler çıkmadan orada evde kimseye bir şey bahsetmiyor. Dün böyle bir şey yaşandı demiyor. Yani bir şeyleri gizliyor. Yani bir şeyleri gizliyorsan eğer, üstünü kapatamaya çalışıyorsan Ortada bir durum vardır abi.
bir şey, ortada bir durum var. Evet.
Evet, erkekler evinde konuşma bu.
ya Allah, niye Gizlemeye çalışıyormuşum? Dürüstlüğüme inanmıyorsa tamam ne diyeyim yani Seda ablacığım. Tamam dürüstlüğüme inanmıyormuş ki arkadaş.
Bugün de
kendi fikri.
Seni deli gibi seven bir kadından bunu nasıl beklerdin be Emre? İnan çok üzüldüm.
Böyle bir yorum.
Beni deli gibi sevseydi zaten 15 dakika orada oturmazdı. Teşekkür ediyorum yorumuna. Ama ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. O yüzden tekrar teşekkürler.
Ben cevap bile verme gereği duymuyorum.
Ayça sana da var Zeliha'dan. İnsan düştüğü zaman dostunu düşmanını görür, boş ver hiç ağlama. Dünyadaki tek erkek Emre değil. Murat sen de sakın Mehtap Hanım'ı üzme. En baştan izliyorum. Mehtap çok dürüst bir kadın diyor.
Ben teşekkür ediyorum bana Yazan kişiye.
Kim diyor?
Doğru söylemiş.
Kim yazmıştı bir daha söyleyeyim? Zeliha Çay.
Zeliha demiş dünyadaki tek erkek Emre değil diye. Ama ben Emre'yi sevdim hala söylüyorum. Kendine kadar istemese de ben onun peşini bırakmayacağım. Net bir şekilde söylüyorum. Dün vazgeçtim ona kızdım diye söyledim ama Emre'yi bırakma gibi bir derdim yok. Ayrıca burada ben suçsuzum. Bir gün çıkacak ortaya, bu sefer Emre benden özür dileyecek.
Bir şey diyeceğim ama beyanlara dikkat et. Yani kızdığın zaman yaptığın beyanlara dikkat et.
Ayça, bak,
Yani o ağızdan çıkan kelimeler demokrasilerde beyan esastır.
Seda abla ben sinirlenince var ya ah işte tutamıyorum, biri beni tutsun o anda konuşturmasın.
Ya işte kadın milletini yakan da o. Efendim Emre?
Ben şunu anlayamıyorum. Yani tamam seviyor da olabilirsin amenna da. Senin zaten tutarsızlığın bu ilişkiyi sürdüremezdi ki. Anladın mı? Hani bitmesi için birçok sebep varmış. Ben bunu fark ettim bittikten sonra. Senden bana gelen o tavırlar, o hareketler, o konuşmalar. Yani bunlar öyle kolay şeyler değil. Hani senin hanım hanımcık oturma gibi bir durumun olmadı Ayça.
<laughs> Ama ben kendimi tutamadım Emre. Anladın mı?
Tutamamazlıkla alakalı yok.
Ayrıca ben şu an sana saygı duyuyorum, tartışmıyorum.
Ben kendimi tutabiliyorsam o yaşananlardan sonra, ben bir şeyleri yapabiliyorsam, bunu otokontrolü sağlayabiliyorsam senin benden 5 kat daha sağlaman gerekti.
Ama sen de ben farklıyız, farkındaysan ben ilk başlardaki gibi davranmaya başladım.
Ben size bir şey söyleyeceğim.
Tutamıyorum kendimi.
Aranızda bu diyaloğu görmek bile güzel.
Hiç konuşmuyor ki benimle.
Yok.
Eve geliyor, yanına gideceğim, tam oturacağım, konuşmak isteyeceğim.
İşte konuşuyor.
Pat Duygu yanına gidiyor, pat Serhan yanına gidiyor.
Ben sana...
Zaten hepimiz göreceğiz, izleyicilerimiz de görecek. Bakalım su akıp yolunu bulacak mı?
Seda Hanım su akıp hiçbir yolunu bulmayacak. Gerçekten ben onu gördüğümde artık rahatsız olmaya başlıyorum konuşmalarından.
O zaman bak bu konuşmalarla ilgili bir şey yap.
O zaman konuşmalarla ilgili hiçbir şey yapmaya gerek yok. Konuşmaya gerek yok.
Bak hemen dönüyorsun, yapma.
Ya ama Seda abla ya.
Yapma, dur.
Yani ya bunun gururla ilgisi yok.
Aşkta gurur olmaz.
Adamın yaptığı tavra bak.
Adam bunu söylesin, sen sus.
Konuşuyorum. Tamam, okey Seda ablacığım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bugünlük hoşça kalın. Bakalım yarın nelere gebe. Zor bir gündü. Arkasından neler olacak? Şu hediyeler çıkacak mı merak ediyorum. Beyler hoşça kalın. Görüşürüz.
Tek bir şey söyleyeceğim. Ben gelen binlerce o kötü yorumu da görüyorum yani.
Ben de görüyorum abi.
Ayşe'ye gelen.
Ben geliyorum.
Ha, geliyor işte.
Kusura bakmasın. Kusura bakmasın yani.
Muz isteyen var mı?
Ben.
Dünyada bir tek erkek o değil dediğinde kafa sallıyor böyle.
Onu sana dedim ya sana onu gösteriyorum.
Kafa sallıyor böyle. Dünyada bir tek erkek o değil.
Yok abi yok.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.